Bugünkü hikayemiz hayalet olmasa da hayalet gibi yaşayan biri hakkında. Bu adam 12 yıl boyunca komada kaldı ve doktorların hiç umudu yoktu. Fakat o imkansızı başardı ve kurtuldu. Martin 1975'te Güney Afrika'da doğdu. 12 yaşında okuldan eve geldiğinde boğazının ağrıdığını söyledi. O günden sonra bir daha asla okula gidemedi. Durumu sürekli kötüleşti. Birkaç gün sonra yataktan dahi çıkacak gücü bulamıyordu. Hafızasını kaybetmeye başladı. Birkaç gün sonra ise komaya girdi. Doktorların ilk bulgularına göre çocukta beyin tüberkülozu oluşmuştu. Uzun bir süre tedavi gördü ama doktorlar artık onun normale dönmesinin imkansız olduğunu söylüyorlardı. Ama yine de küçük de olsa bir umut olduğunu bilen ailesi onu eve getirdi. 10 yıldan fazla evde kaldı. Herkes onun dış dünyayla bağlantısının koptuğunu düşünüyordu. Ama Martin hasta olduktan birkaç yıl sonra bilincinin açıldığını söylüyordu. Doktorların tüm çabalarını, ailesinin söyledikleri sözleri, etrafında olan her şeyi hatırlıyordu. Kendini kaybolmuş gibi hissediyordu. Sanki ıssız bir adada kapana kısılmış gibiydi. Sadece kendisi ve düşünceleri vardı. Hayalet gibi hissediyordu. Hiç hareket edemiyor, konuşamıyor, korktuğunu insanlara anlatamıyordu. Soğuk, yalnız ve korkmuş hissediyordu. Sanki dünyayı uzaktan izleyen bir hayalet gibiydi. Yine bir gün etrafındaki her olup biteni duyarken annesinin umutsuzluk içinde her şey sona ererse daha iyi olacağını söylediğini duydu. Bu sözleri duymak onu çok yaralamıştı. Annesinin böyle söylemesinin nedeninin kendini oğluna yardım edemeyen kötü bir anne olarak görmesinden kaynaklandığını düşündü. Çocuğun hayata dönmesine karşı umudunu hiç kaybetmeyen kişi ise babasıydı. Her gün onu besliyor, kıyafetlerini değiştiriyor, banyo yaptırıyordu. Martin'in yapabildiği tek şey ise küçük kas hareketlerinden başka bir şey değildi. Babasına kendini duyuramamak onu çok üzüyordu. Her gün tepki verebilmek için çok çalışıyordu ama sonuç alamıyordu. Martin 25 yaşına geldiğinde bir hemşire Martin'in gözlerinde bir hayat belirtisi gördü. Yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Artık bilgisayar üzerinden yazarak konuşabiliyor. Artık yaşamak için bir sebebi var. Hatta okuldan mezun olup bir internet şirketi için çalışmaya bile başladı. Bir süre sonra da kız kardeşinin arkadaşı Johanna ile evlendi. Artık mutlu bir şekilde Birleşik Krallık'ta yaşıyor. Artık hayattan zevk alıyor ve her anının kıymetini bilmeye çalışıyor. 2011 yılında Martin hayat hikayesini anlattığı bir kitap yazdı ve o süreçte yaşadığı tüm tecrübeleri anlattı. Onun bu hayatı bize asla vazgeçmemenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.